Geçen gün bu rap camiasında çok meşhur bir ablamız mesaj atmış. Çok meşhur ve marjinal yani. Hani dövmeler, şeyler. Ya videolara sardım demiş, izlemeye başlamış ve hamdolsun güzel dönüşlere meyletmiş. Yine bu sanat camiasından oyuncu oyuncu geçen haftalarda geldi. Onlar da böyle dersleri izlemişler. Ya bu bizim hayat boş mu acaba diye düşünmeye başladık demişler ve marjinal hayatlar biraz yani. Allah onlara selametlik versin. Allah bize de selametlik versin. Bizim sadece günahlarımız benzemiyor. Onlar falanca başka şekilde, biz falan, Allah hepimizi affetsin yani. Ama biz de anlatmayacaksak nasıl olacak? Hı? Dükkanı büyüt, komşuyu anlat, yazlığı büyüt, yaylayı büyüt. Cennet bahçesi ya yayla, çıkma oradan. İmam Gazali'nin lafı var biliyor musunuz? Allah razı olmadığı kulunu ihtiyarlıkta toprakla oynatır diyor. Biliyor musunuz onu? O yazlıklar, köyler, bağ bahçeler ne için biliyor musun? Allah için koşturdun, yoruldun, oksijensiz kaldın, hava almak için teneffüs yeri. Oraya git de bu ümmete yetişme yeri değil oralar yani. Kabir etmeyin oraları. Etmeyin yani. Yapılacak bunca iş var Allah aşkına. Hiç yeri değil, hiç vakti değil bunların yani. Hiç. Çok ihtiyaç var. Büyük de mesuliyet var. Bence bu meseleleri göz ardı etmeyelim. Bir de dua edelim. Şuralar büyüsün inşallah. Daha nicelere yetişsin yani. Niceler. Niceler. Geçen gün şu önümüzde bir meyhane var ya. Oradan otoparkçı arkadaşlar. Dün de herhalde tam buraya girerken ya hocam dedi böyle buyurun dedim, geldi ya dedi biz şurada çalışıyoruz falan ama dersleri izliyoruz dedi böyle o biçim dedi maşallah dedi. Cumartesi ders var mı burada dedi. Cumartesi de onların şey günü ha, fix günü. Var abi dedim ders Allah'ın ha iyi dedi, kolon koyuyorsunuz ya biz burada dinliyoruz ha dedim. Gerçekten bize günlük hem biz zaten mesajla gelenleri bir anlatsam aklınızı yitirirsiniz. Yani o kadar güzel yerlere yetişilmiş ki ya. Hepsi Allah'ın kulu ya işte Allah bize de yetişti inşallah vesile eder de onlara yetişir ama yani ne enteresan hayatlar, ne marjinal hayatlar ya. Kimi bazı ziyarete gidiyoruz profesör abiler böyle onlar sıralı dersleri takip etmeye başladık diyorlar. Kimi de böyle gayrimeşru arkadaşlardan on üç on dört yıllık madde bağımlıları değil mi? Kimin imana ihtiyacı var? Ya herkesin ya. O yüzden en köşede böyle küçük dükkanda çalışan bir abimizden, bir arkadaşımızdan o akademik cami tamamının ihtiyacı var bu meselelere. Ama biz seçilmiş insan değiliz. Buradaki ne kadar mesulse, isim neydi? Haluk, aynı mesulsün. Ve bu mesele farz-ı kifaye de değil. Farz-ı ayn mesele. Normal zamanlarda devleti koruma, müdafaa etme vazifesini askerler yapar. Seferberlik zamanı herkes askerdir. Herkese düşüyor. Böyle bir zamanda. Vallahi yazık günah ya. Yazık günah. O Medine'de teyze geldi yanıma. Biz Umre'ye gittik ya yeni yakın. Medine'de geldi teyze. Şu gözlük var teyzede. İnan gözünü göremedim. Böyle ateş olmuş yani buhar olmuş ya. Bu kadar insan nasıl buhar çıkarır? Gözünü göremedim. Elimde kahvaltı tabağı Medine'de otelde.
Yavrum dedi, ben dedi işte filanca teyzenim dedi. İki çocuğum bir damadım var dedi. Çocuğun birisi kız olan kardeşimiz. Cerrahpaşa tıp mezunu. Diğer oğlanı böyle atom mühendisi gibi bir şey. Bir de damadı, o da aynı şekilde böyle. Dedi ki iki çocuğum damadım da küçüklükten beri dedi bu Risale-i Nur'ları tanıyor dedi. Çocukluktan medreseye gitmişler. Çocukluktan. Damadım da aynı çocukluktan medresede dedi. Bir ara dedi ya bu benim çocuklar şu dünyayı bir eline alsın da zaten medrese kültürleri var, sonra yine medresede devam ederler dedim dedi. Şu an üçü de ateist dedi. Şaka gibi ha. Umre'ye geliyorum diye bana etmedikleri lanet kalmadı dedi. Ama titriyor. Bak göz, ben gözünü göremedim. Şu gözlüğün buharından gözünü göremedim. Asıl olay şurada. O abla teyzemiz Risale-i Nur'ları da biliyor. Ben dedi nerede hata yapıp şefkat tokadı yediğimi biliyorum dedi. O Risale-i Nur'daki yeri söyledi. Diyor ki orada çocukları paşa olsun diye hafız mekteplerinden alır, Frengi Avrupa mekteplerine gönderir. Ben işte bu cümleye muhalif hareket ettim, onun tokadını yedim. Üçü de şimdi ateist dedi. Üçü de. Vallahi bu kadar yapılacak işe yüz çevirenin var ya, yüzü gülmez ha. Sahabe bu yolu bunun için bırakmış ha. Evlerini, diyarlarını, yolunu, yordamını. Dışarıda ahval zahirde iyi değil. Çok güzel olacak. Benim hiç şüphem yok. Benim şüphem olsa zaten bununla uğraşmam yani. Ben de gider başka şekilde devam ederim. Ama hiç şüphem yok. Çok güzel olacak. Yalnız o güzellik bize bakıyor yani. Biz niye geciktirelim ki bunu? İki kişi daha niye sönsün ki? Gül gibi adamlar ha. Bir İslam'ı tanısalar ne yaparlar biliyor musun? Diyar diyar giderler. Bir İslam'ı tanısalar var ya. Komşuları için ağlarlar, gözyaşı dökerler yani. Öyle insanlar bak. Ama sen yetişme, ben yetişmeyeyim. Hepimizin bahanesi maşallah. O dükkan diyor, o iş diyor, o ev uzak diyor. Allah Allah. Sahabenin demediğini ne haddimize biz diyoruz ki yani böyle. Allah sana nasıl bir imtihan verirken hesaplayamamış mı haşa? Fazla mı iş yüklemiş? Kulluğuna mani Allah yanlış hesap etmiş de fazla mı iş yüklemiş yani? Vallahi saçma sapan laflar ya. Saçma sapan laflar. Çok bekleyen var yani. Biz her gün sahadayız. Vallahi benim yüreğim dayanmıyor yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir tane yanan iman için neler söylemiş biliyorsunuz. O Yahudi çocuğun mezar cenaze şeyine gidiyor. Hasta olduğu an yatağına gidiyor. Eslim ya velet diyor. Teslim ol ey çocuk diyor yani. Son anda babası göz göze geliyor. Ebu Kasım'a diyor ittiba et diyor. Çocuk iman ediyor da oh diyor bir kişiye daha yetiştik diyor. Sonra başkasına gidiyor. Çocuğa yetişemiyor. Kapıda denk geliyor. Yetişemedik yazık oldu buna diyor yani. Şimdi sen diyor mu biz buna yetişemedik diyor mu yoksa kahrolsun gitsin mi diyorsun yani? Yetişemedik dediğin var mı? Yumruk kadar mide. Ticaretten gözümüz dönmüş. Onu da alayım, onu da alayım. Ya bu adamın ne olacak namazı? Bunu kim soracak yani? Ha? Faize giriyor bu adam. Kim diyecek buna? Kim örnek olacak bu adama? Yumruk kadar mide yemediğin kalmamış ya. Az önce döner yedik, yarısı tabakta kaldı. Bunun üstü yok yani. Şu ceketin üstü yok yani. Yeter artık, biraz da ahirete bırak ya. Biraz orada rızıklandırıl işte. Allah Allah. Asli mesleği bırakmışız, saçma sapan bilye oynuyoruz yani dünyada. Allah aşkına yani burada sizler gibi şuurlu arkadaşlar da el atmayacaksa, dertlenmeyecekse, gece uykusu kaçmayacaksa. Ben bin tane abidi Bin tane böyle infak edeni, bin tane böyle güzel ameli olanı değil de bir tane ehli derdi istiyorum ya. Yok mu yani şöyle uykusu kaçan, ya ben problem yaşıyorum nasıl yetişeceğiz bunlara diyen bir tane ehli dert yok mu ya? Semayı titretecek biri yok mu yani? Vallahi vaktidir yani. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle söylüyor yani. Uskurullâhe kesiran hatta yekulûne mecnûnun. Allah'ı çok zikrederler diyor. Hatta onlara mecnun derler diyor ya. Mecnun. Var mı deli diyen? Bu kadar din düşünülür mü diye. Öyle demiyorlar. Ne diyorlar? Abartıyorsunuz diyorlar. Sen üç kuruşluk dünya için on beş saatini harca. Bu abartı olmasın. Kırılacak cam şişesi. Ya dün arkadaş söyledi. Yurt dışında tavuk fabrikası açmışlar. Böyle milyon milyon satıyorlarmış. Oradan da yasak almışlar yurt dışından artık ticari şey. Şimdi diyor fabrika ne oldu diyor. Ne bileyim ne oldu diyor yani. <laughs> Kırılacak cam parçası ne olacağı belli değil. Bunun için mücadele et. Ha? Ahiretin sarsılmaz elmas düsturları, şu ikramlara bak. Bunlar için abartıyorsun öyle mi? Bu mu abartmak yani? Zaten vakit harcayabildiğimiz ne? Vallahi çok şey yapmamız lazım ha. Böyle yani. Böyle gitmez yani. Vallahi. Biz ahirette çok pişman oluruz. Biz çok rızıklandırılıyoruz yani, görüyorsun bak. Değil mi? Böyle siz gibi güzel dostların içinde mesela ben çok şeref duyuyorum yani. Siz gibi insanlarla aynı secdeye baş koyduğum için ben çok onur oluyorum yani. Allah bedenime ağır gelir, bir bacağımı yanınızdan ayırmasın inşallah. Ama birlikte de dertlenmemizin vakti gelmedi mi yani? Evde beşik mi sallayacaksın? Bırak biraz tevekkül et ya. Tevekkülü az olanın tevessülü fazla oluyor. Sebeplere tapar diye yazmasınlar bizi. Problem olur. Hasıl öyle yani, biraz kalbim şişti de anlatayım dedim öyle. Dua edin de inşallah. Şöyle bir on on beş dönüm arsa düşünün. Yine böyle bir merkezi bina. Yanında böyle iman derslerinin akademik tarzda verildiği bir akademi binası. Daha sonra ya ben bir hafta, bir ay, iki ay oraya okumaya gelmem lazım diyenler için bir kamp alanı. Daha sonra bir tane seminer salonu. Asıl burası çok önemli çünkü alt kata erkek arkadaşlar, üst kata da bayan arkadaşların gelip cumartesi günleri ders dinleyeceği. Bir de orada bebek bakım odası da, çocuk bakım odası da yapıp iki üç abla da orada hizmet eder. O çocuklara baktı mı? Aynı bu dersleri cumartesileri böyle daimi bir şekilde toplu. En az üçte biri bahçe alanı şöyle. Yani dışarıda insanların başka sosyal alana gitmesine ihtiyaç kalmayacağı. Bir genç kardeş filanca yerde gitmesin, ne gerek var değil mi? Oraya gelsin. Bir sosyal alan şöyle üçte biri. Daha sonra da şöyle bir içinde dışa bakan yüzüyle hafız yetiştirebileceğimiz cami. Medrese içinde değil dediğim gibi. Aynı havzada ama kapı dışa bakıyor. Yani cami herkese dışarı açık. Hafız yetiştireceğimiz bir cami. Yanında da şöyle bir kitap kafe tarzında, Allah Allah, nurun ala nuru. Ya peçete firmalarının holdingi var. Bizim niye olmasın ya? <laughs> Değil mi? Ya şöyle duanıza katın diye anlatıyorum ha. Çünkü dua külliyet kesbederse kabule karin olur. Dua edin ha vallahi ya. Buna da bakışı anlatıyor. Buna dua etmeyeceksek ya vallahi hiç mi anlamadık deriz ya. Çok elzem çok vallahi oluk oluk gidiyorlar. Oluk oluk.